Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Yeşilçam'ın önemli filmlerinden biri olan Şabanoğlu Şaban filmi hakkında bilgiler vereceğiz ve yorumlarda bulunacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şabanoğlu Şaban filmi Kemal Sunal'ın canlandırdığı Şaban karakteri üzerine yazılmış ve 1977 tarihinde yayınlanmış bir Türk filmidir. Yönetmenliğini ise Ertem Eğilmez yapmıştır. Film Aralık 1977'de vizyona girmiştir. Konusu ise askerde kumandanı Hüsamettin'i sürekli yaralayan ve türlü sakarlıklar yapan Şaban ile askerlikten sonra bir eğlence yerinde birlikte çalgıcılık yaptığı asker arkadaşı Ramazan çalıştıkları yerde kanto yapan Nigar'a aşık olurlar. Sivil hayatta bir polis olan Hüsamettin ve teşkilatının aylardır yakalayamadığı Kadırgalı Eşref'i tesadüfen yakalayıp Hüsamettin'in kayınpederi olan Nazır Paşa'nın gizli polisi olurlar. Nazır Paşa onlara kız kardeşinin kaybolan elmasını bulma görevi verecektir. Karakterler ise Şaban karakterini Kemal Sunal canlandırmıştır. Bu karakter saftirik, sakar ve patavatsız bir askerdir. Ramazan'la çok iyi bir dostluk kurmuştur. Filmin ana karakteridir. Ramazan karakterini ise Halit Akçatepe canlandırmıştır. Bu karakter Şaban'ın en iyi arkadaşı, Şaban'dan daha akıllı ama biraz uyanık bir askerdir. Kumandan Hüsamettin karakterini ise Şener Şen canlandırmıştır. Bu karakter Şaban ve Ramazan'ın kumandanı, sivil hayatta bir polis, Şaban'ın yüzünden hep yaralanmıştır. Nazır Paşa'nın da damadıdır. Tavuk teyze ise Adile Naşit'tir. Tavuk gibi gıdaklayan Nazır Paşa'nın kız kardeşidir. Kümeste sakladığı elması da kaybolmuştur. <clears throat> Safinaz karakterini ise Ayşen Gruda canlandırmıştır. Bu karakter Şaban'a aşık olan, kocası olmayan, Şaban'la evlenmek isteyen Nazır Paşa'nın en küçük kızıdır. Nigar karakterini ise Ayben Erman canlandırmıştır. Şarkıcıdır. Hüsamettin, Ramazan ve Şaban ona deli gibi aşıklardır. Dostu da Kadırgalı Eşref'tir. Kadırgalı Eşref'i ise Dinçer Çekmez canlandırmıştır. Bir psikopattır. Herkesi bıçaklamaktan aşırı zevk alır. Hüsamettin onu yakalayamaz ancak Şaban ve Ramazan onu yakalarlar. <clears throat> Eski Türk sinemasının unutulmaz isimleri Kemal Sunal, Halit Akçatepe, Şener Şen ve Adile Naşit'in yer aldığı başarılı yapımlardan biri olan Şabanoğlu Şaban, televizyonda her gösterildiğinde de reytinglerde iyi rekorlar elde etmiştir ve hala seyirci tarafından beğenilerek izlenmektedir. Ertem Eğilmez yönetmenliğinde ilerleyen film İstanbul Yeşilköy'de bir köşkte çekilmiştir. Bir Arzu film klasiği olan Şabanoğlu Şaban, 1977 yılında Ertem Eğilmez tarafından çekilmiş, hep birbirine karıştırdığımız Süt Kardeşler filminden tam bir yıl sonra çekilmiştir. Yönetmen Ertem Eğilmez buradan mı esinlendi bilinmez ancak Dumlupınar şehitliğinde yatan gerçek bir kahramanın da ismidir aynı zamanda Şabanoğlu Şaban. Film biliyorsunuz bir savaşla başlayıp yeni bir savaşla bitiyor. Bu savaşın hangisi olduğu ile ilgili iki iddia var. Bir diyalogda ben Yemen cephesindeyim bilgisi var. Bu bize Birinci Dünya Savaşı'nı işaret ediyor. Ancak filmin sonunda yeniden cepheye çağırdıkları için bu ihtimal zayıflıyor. Diğer iddia Birinci ve İkinci Balkan Savaşı olduğu yönündeki, bu biraz daha akla yatkın geliyor. Filmin çekildiği tarihte Kemal Sunal 33, Halit Akçatepe 39, Şener Şen ise 36 yaşındaydı. Kim der ki bu üçlüden en yaşlı olanı Halit Akçatepe diye? Filmde Şaban ve Ramazan'ın kaybolan elmas için Nazır Paşa tarafından tutulması, ekibin herkesi sorgulaması ve sonunda hiç tahmin edilmeyen şekilde elması Nazır Paşa'nın kendisinin çaldığının ortaya çıkması inanılmaz bir sistem eleştirisidir. Gücü elinde bulunduranlara çok ince bir ima ve çok sert bir dokundurma vardır. İşte tam da burada. <coughs> Filmin en büyük özelliklerinden biri de Türk temaşa sanatının uygulandığı ilk yapım olması. Zaten filmin girişinde de şu yazı çıkar. Bu film her şeyin taklit ve şakaya dayandığı geleneksel Türk temaşa sanatının sinemaya ilk uygulanışıdır. Köşke girmek için her yolu deneyen hafiyelerimizin bir de bacacılar sahnesi var. Bu sahne çekilmiş ancak nedense yönetmen tarafından filme konmamış. Filmin şu an itibariyle YouTube'daki Arzu Film kanalında 32 milyon izlenmesi var. Düşünün ki biz bu filmi seyretmeye başladığımızda henüz YouTube yoktu. Kim bilir televizyonda çıktığında kaç bin kere seyretmişizdir. Üstelik ilk günkü heyecan ve mutlulukla.
Film 2009 yılında IMDb'nin Top 250 listesinde 134. sırada yer almıştır. Aynı listede Süt Kardeşler'de 227. sırada bulunan iki Türk filmi özelliğine sahiptir. Aranızda el bombası atmayı bilmeyen hayvanlar var. Anasını bile bellerim it oğlu itin ve ben de şeyimi öpeceksin sandım gibi repliklerin tamamını televizyondan duyamazsınız. Çünkü sansür artık bizim hayatımızın parçası. Fakat her şeye rağmen filmin Arzu Film tarafından YouTube'a işitme engelliler için de eklediği versiyonunu içimizi bir miktar ferahlatır. Şuraya da filmde Yeşilköy'deki köşke çarşafla girdiği sahnenin kamera arkasında Ertem Eğilmez ve Kartal Tibet de en önde yürümüşlerdir. Filmde uğruna elmaslar çalınan, camdan adamlar atılan Nigar, Ayben Erman, evin küçük kızı ve Şaban'a aşık Safinaz'ın Ayşen Gruda gerçek hayatta kız kardeşidir. Hayatımızın en güzel borazan sahnesini bizlere kazandırdığı için, her seferinde gülmekten yerlere yattığımız için, seyrederken dünyadaki tüm derdi tasayı unuttuğumuz için Arzu Film ekibine ve tüm emektarlara ne kadar teşekkür etsek az. Şabanoğlu Şaban filmi hakkında bilgiler vermeye çalıştık. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.